Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, inşallah İbn Kesir'in tefsirinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, alim burada Fatiha suresine başlamadan evvel faydalı bir mukaddime sunuyor. Evet. Ebu Bekir el-Amberi Katade'den şöyle rivayet etmiştir. Kur'an'ın Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, Enfal, Tevbe, Ra'd, Nahl, Hac, Nur, Ahzab, Muhammed, Fetih, Hucurat, Rahman, Hadid, Müca- Mücadele, Haşr, Mumtahine, Saf, Cum'a, Münafıkun, Tegabun, Talak, Tahrim'in ilk dokuz ayeti, Zilzal ve Nasr sureleri Medine'de, diğerleri ise Mekke'de nazil oldular. Evet. Bunu Katade e, rivayet ediyor. Kur'an'ın ayet sayısı ise ortalama altı bindir. Sonra bundan fazlasının olup olmadığını hususunda ihtilaf edilmiştir. Kimisi fazlası yoktur, kimisi iki yüz dört ayet fazladır. Kimisi on dört ayet fazladır, kimisi iki yüz on dokuz ayet fazladır, kimisi iki yüz yirmi beş ayet fazladır, kimisi yirmi altı ayet fazladır, kimisi iki yüz otuz altı ayet fazladır demiştir. Bunları Ebu Bekir Eddani El-Beyan kitabında zikretmiştir. Kelimeler hakkında ise Ata bin Yaser'den e, yetmiş yedi bin dört yüz otuz dokuz kelimedir dediği rivayet edilmiştir. Harfleri konusunda da Mücahit'ten bizim Kur'an'dan saydığımız böyle saydık. Ee, üç yüz yirmi bir bin yüz seksen harf çıktı dediği rivayet edilmiştir. Fadıl bin Ata ise üç yüz yirmi üç bin on beş harf demiştir. Seleme İbn Ebi Muhammed el-Hammani el-Hamani şöyle anlatır. Haccac karileri, hafızları ve hattatları toplayarak, toplayarak onlara bana Kur'an'da kaç harf olduğunu bildirin dedi. Biz de saydık ve herkes e, üç yüz kırk bir bin, e, üç yüz kırk bin yedi yüz kırk harf olduğuna ittifak etti. Haccac bana tam ortasını söylen dedi. Tam ortasının Kehf suresinin وَلِيَتَلَطَّفْ zarif ve dikkatli davransın kelimesindeki F harfi olduğunu ortaya çıktı. İlk üçte biri Tevbe suresinin yüzüncü ayetinin başıydı. İkinci üçte biri buradan Şuara suresinin yüz veya yüz bir ayetinin başına kadardı. Üçüncü üçte birisi ise buradan Kur'an'ın sonuna kadar olan bölümdür. Kur'an'ın ilk yedide biri başından Nisa suresi elli beşinci ayetteki فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ. Onlardan bir kısmı İbrahim'e inandı, kimi de ondan yüz çevirdi ayetindeki del harfiydi. İkinci yedide biri A'raf suresindeki yüz kırk yedi ayet habitat boşa gitti cümlesindeki T harfine kadardır. Üçüncü yedide biri de Ra'd suresindeki ukuluha yiyecekleri kelimesindeki hemzeye kadardır. Dördüncü yedide bir Hac suresindeki cealna menseken bize her ümmete kurban kesmeyi zorunlu kıldık cümlesindeki elif kadardı. Beşinci yedide biri Ahzab suresi otuz altı ayetteki وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ hiçbir mümin erkek veya kadının muhayyerlik hakkı yoktur ifadesindeki yuvarlak T harfine kadardı. Altıncı yedide bir Fetih suresindeki suresinin altı ayetindeki adlannine billahi zanne sev Allah hakkında kötü zanda bulunanlar cümlesindeki vav harfine kadardı. Yedinci yedide bir ise Kur'an'ın sonuna kadar selam Ebu Muhammed der ki biz bunu on dört ayda öğrendik. Haccac da Kur'an'ı her dört gecede bir hatmederdi. İlk gece Kur'an'ın başından En'am suresinin sonuna kadar, ikinci gece Kehf suresinin on dokuz ayetine kadar, üçüncü gece Zümer suresinin sonuna kadar, dördüncü gece de Kur'an'ın sonuna kadar okurdu. Şeyh Ebu Amr Eddani El-Beyan adındaki kitabında bunların hepsinde farklı görüşler nakletmiştir. Doğrusunu en iyi bilen Allah Azze ve Celle'dir. Evet. Kur'an'ın hizb ve cüzlere ayrılmasına gelince okullarda ve benzeri müesseselerde olduğu gibi bunların otuz cüze bölünmesinin e, bölünmesi ün yapmıştır. Sahabenin Kur'an'ı bölümlere ayırmasına dair yapılan rivayetleri daha önce zikrettik ve orada şu hadise de yer verdik. Evet. Ahmed İbni Hanbel, Ebu Davud, İbn Mace ve diğerleri Evs bin Huzeyfe'den şöyle rivayet ettiler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabına siz Kur'an'ı hizble, hizblere, bölümlere nasıl ayırıyorsunuz diye sordu. Kur'an'ı hizblere üç sure, beş sure, yedi sure, dokuz sure, on bir sure, on üç sure ve yedinci günde ise Kaf suresinden Kur'an'ın sonuna kadar olan mufassal sureler şeklinde ayırıyoruz dediler.
Sure ve ayetin manaları, alimler surenin ne manaya geldiği ve nerede türeme olduğunu hususunda ihtilaf etmişlerdir. Ayrılmak ve yükselmek manasından türemedir diye olmuştur Nabiğ'e göre. Görmedin mi Allah sana öyle bir ayrıcalık ve yükseklik vermiş ki dışındaki tüm krallıkları hep yalpalama halinde görürsün. Sanki Kur'an okuyan kişi de menzilden menzile geçmektedir. Denildi ki şerefinden ve şehrin, e, şehirlerdeki surlar gibi yüksek olmasından dolayı böyle denmiştir. Yine denildi ki Kur'an'ın bir parçası ve cüz'ü olduğundan dolayı böyle denmiştir ve e, kaptaki yemek artığı için söylenen sur kelimesinden alınmadır. Buna göre aslı hemzelidir. İlk görüşe göre eliftir ve vav eliften dönüşmedir. Evet, sure ve ayetin manaları. Hemze kolaylık için elif sonra da kendinden önceki ötre olduğundan vava dönüştürülmüştür. Bir görüşe göre tam ve mükemmel olduğundan dolayı sure denmiştir. Nitekim Araplar hiçbir kusuru bulunmayan dişi deveye sure derler. Ben derim ki <clears throat> Ben derim ki kale surlarını, şehrin evlerini ve binalarını kuşattığından dolayı sur dendiği gibi ayetleri bir arada bulundurmasından ve kuşatmasından dolayı da buna sure denmiş olabilir. Surenin çoğulu suvardır. Surat ve suvarat şeklinde çoğul yapıldığı da olur. Ayet ise biten cümleyle sonra, sonrasındaki cümleyi birbirinden ayırmak için konan alamete denen ayetten gelmedir. Buna göre her bir ayet diğerinden ayrı ve müstakil olduğu için bu ad verilmiştir. Ayetin alamet manasına gelmesine örnek Allah Azze ve Celle'nin peygamberleri onlara onun hükümdarlığını e, hükümdarlığının alameti tabutun size gelmesidir buyruğudur. Nabi de şöyle demiştir. Altı yıl boyunca ona alamet olacak şeyleri düşünüp öğrendim. Bu ise yedinci yıl. Ayet, ayette Kur'an'ın bir takım harf ve topluluğunda oluştuğu için bu adın verildiği de söylenmiştir. Nitekim haracel kavme bi ayatihim cümlesi insanlar topluluklarıyla çıktılar manasına gelmektedir. Şair de böyle der. Nagbey'den emsali olmayan bir kabile olarak topluluğumuzla ayet çıktık. Yani e, topluluğa ayet deniyor. Zürriyetimiz olan çocuklarımızı önümüze katarak.
Bir görüşe göre ayete, ayete beşeri benzerini konuşmaktan aciz bırakan hayreti mucib bir söz olduğu için bu isme bu isim verilmiştir. Sibeveyh der ki ayetin aslı aye, aye, eyayettir. Ayetin sonundaki yuvarlak T olup üzerinde vakfedildiğinde e, e, nut, kedi, nut, nutk edilmez. Ekemet, tepe, yığın, küme ve şeceret, ağaç gibi Y harfi kendisi harekeli ve önceki öncesi fethalı olunca elife dönüşmüştür. Böylece hemze ile başlayan ve elif sebebiyle uzatılan e halini almıştır. Ee, Kisai der ki aslı e, Amine gibi ayettir. Amine gibi ayettir. Kisai şöyle demiştir. Aslı aminet gibi ayet idi. İlk ya, ilk y harfi elife dönüştürülmüş, sonra e, karışmaması için hasfedilmiştir. Ferra aslı ayettir ve şeddeyi kaldırmak için y harfi elife dönüştürülmüştür demiştir. Ayetin çoğulu ay, ayet ve ayay gelir. Kelime tek laf, lafza denir. Bazen mane ve ve la kelimelerinde olduğu gibi tek harften hece harfi oluşur. Bazen daha fazla olur. En fazlası ise şu ayetlerde olduğu gibi on harften oluşur. فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ اَنُلْزِمُكُمُوهَا لَا يَسْتَخْلِفُونَهُمْ لَا يَسْتَخْلِفَنَّهُمْ. Bazen de tek bir kelime ayeti oluşturur. Vel asr ve duha vel fecr örneklerindeki gibi. Kufeli Arap bilginlerine göre Elif, Lam, Mim, Taha, Yasin ve Hamim de böyledir. Onlara göre Hamim, Ayn, Sin, Kaf iki kelimedir. Diğerleri bunlara ayet demezler. Sadece sure başları, girişi, girişleri tevatihus suvar, tevafe, teva, fatihus suvar derler. Nitekim Ebu Amr Eddani Kur'an'da bir kelimeden oluşan bildiğim tek bir ayet var. O da Rahman suresindeki mudhemmetendir demiş. Evet.
Kur'an'da Arapça dışında bir şey var mıdır? İmam-ı Kurtubi şöyle demiştir. Alimler Kur'an'da Acemlerin dilinde hiçbir terkibin bulunmadığında ittifak etmişler. Onda İbrahim, Nuh ve Lut gibi Acemce özel isimlerin bulunduğunda da hemfikirlerdir. Bunların dışında Arapça kelimeler bulun, bulunmadığı hususu ise ihtilaflıdır. Bakillani ve Taberi bunu kabul etmeyerek Arapçada Acemce kelimelerin bulunmasının diller arasındaki tevafuki benzerlik ve uygunluk kabilinden olduğunu söylemişlerdir. Allah en iyisini bilir. Gerçekten e, güzel bir mukaddime, güzel bir e, açılış Kur'an'a başlamadan önce. E, bu bilgi faydalı oldu. Sübhanallah, bu Haccac döneminde e, kaç ayet, kaç satır, kaç harf, kaç şey e, ayırmışlar. E, gerçekten bu ilim isteyen bir meseledir. Evet, Allah onlardan razı olsun. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.